Evet. Asya'nın odasına geldik. Evet.
Çiyorum.
Ne yapıyorsunuz burada?
Yemek.
Yemek mi yapıyorsunuz? Evet. Bakalım. Musab, bugün kimin yanına geldik?
Asya'nın yanına.
Asya'nın yanına geldik değil mi? Asya ne yapıyormuş?
Asya yemek yapıyor.
Sen ne yapıyorsun?
Ben de bu kaydıraktan kayıyorum.
Tamam, kay bakalım hadi. Oo, çok güzel kaydın. Çok güzel kaydın. Onlar çıkıyor mu?
Çıkıyor evet gördüm.
Göster bakalım. Göster.
Bak böyle çıkıyor.
Oo, o hangi şekil?
Bu muz şekli.
Muz şekli mi? Burada ne var? Bu ne?
Ha?
Bu ne?
Bisiklet.
Hadi bin bisiklete. Bisiklete bin.
Ama ben bunu süremiyorum.
Sürebilirsin ya.
Ama ben bunu şunu alıp
Tamam, sür hadi. Sür.
süremiyorum.
İleri doğru, diğer tarafa doğru gittir. Diğer tarafa doğru bas.
Süremiyorum.
Tamam, in hadi. Asya, sen ne yemek yaptın bize? Sen bize ne yemek yaptın?
Havuç yapıyorum.
Havuç mu yapıyorsun?
Hı hı.
Oo.
Havuç yapıyoruz.
Havuç yemeği güzel olacak mı?
Olacak olacak ki bunu yerde döktüm.
Yağda mı? Evet. Devam ediyoruz.
Çıkıyorum buradan. Çıkıyorum.
Bırak Musab, yapma öyle, Asya kaysın.
Kaybettin mi? Evet bak bu Asya bebekler oynadı.
Evet. Asya bebekken onu mu oynadı? Ha.
Benim kaşığım nerede?
Neyin nerede?
Kaşığım.
Kaşığın burada değil mi? Kaşığın burada, bak burada. Bunun içinde, bak bunun içinde.
Bir tane daha vardı.
O nerede?
Bu da yanında.
Ha evet, yerdeymiş. Hadi al bakalım. Asya, sen burada ne yapıyorsun? Hadi göster.
Yemek yapıyorum ya.
Hayır, hayır, burada burada. Bu köşede ne yapıyorsun? Arkadaşlarına göster hadi.
Arkadaşlarımı güçlüyorum.
Ha.
Arkadaşlarımı güçlüyorum.
Anladım. Musab ne yapıyor burada?
Evet. Oynuyor.
Ne gördün?
Evet Asya'nın.
Evet ama onu alma. Pistir o. Bak yerde sürünmüş o. Pis. Bunu almayalım.
Niye?
Olur mu? Pis çünkü bak tekerlekleri yerde sürütmüş. Sürmüş.
Asya'nın nereye gidiyor?
Bilmem.
Okula mı?
Galiba.
Hem çalışmıyor.
Sor, sor nereye gidiyorsun diye sor Asya'ya.
Asya Hasan bu çantayla nereye gidiyorsun? Okula.
Okula gidiyormuş bak.
Okula gidiyorum.
Hadi bisiklet sürün. Sür Asya sen bisikleti. Musab sen de sür hadi.
Ama sen değil, ben yemek yapacağım sana.
Ha tamam. Aha. Lan niye çıkarttın onu?
Hı?
<laughs> Anam Musab.
Ne?
Niye çıkarttın onu?
Evet.
Tamir et hadi. Tamir et.
Tamir ettim.
Aferin sana.
Şimdi bak.
Hadi Asya, yemek bitmedi mi? Yemek olmadı mı?
Bu kertenkele.
Senin çantan.
Yemek yapma, düşeceğim, düşeceğim. Ya düşeceğim. Ya bak, pişmedi oradan.
Ne zaman pişecek?
Ya bak.
Ne oldu?
Bak.
Hop devrildi her yer. Aha devrildi.
Artık
Her yer devrildi.
ne yaptın? Canımı mı yiyeceksin beni ya?
Aa, ne oldu?
Kaçıyor. Ha! Kapattım. Yemem ya yemem. Yedim. Çünkü oynattığım için çok üzüldüm.
Üzüldü değil mi? Niye attın?
Çünkü oynatmak istedim. Al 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 al.
Ama olmaz. Oo. Oo, ne güzel oynuyorlar. Ne güzel oynuyorlar. Ne güzel oynuyorlar. Oo.
İzliyorum.
Oo.
Babasını izliyor.
Hadi kaydıraktan da kayın. Hadi kay ama düzgün kay kaydıraktan. Kaydıraktan düzgün kay. Düzgün kay hadi. Ha, ne oldu? İndin mi? Gel Asya, kapıyı kapat hadi. Nereye gittin sen?
Annemin yanına.
Yemek oldu mu Asya Hanım?
Olmadı olmadı. Evi bak. Evi bak.
Ha.
Asya bununla hep oynuyor.
Asya bununla hep oynuyor değil mi?
Evet.
Evet.
Bununla balonları kaydırıyor.
Balonları mı kaydırıyor?
Evet, bebeklerini kaydırıyor.
Oo, çok güzelmiş.
Bak.
Evet, Asya'ya bakalım. Asya ne yapıyor? Asya, havuç yemeği mi yapıyorsun sen?
Evet. Bunu da ben almışım.
Onu da sen mi almıştın?
Evet, ben bunu kendim almıştım. Taşımıştım, arabama koydum.
Oo. <laughs> Yanındaki ne? Havucun yanındaki ne? Çay mı?
Şey. Bu ya ya ya.
Yağ mı o? Tamam, çok güzel. Aa, yağ aldı kaçtı Musab. Aa.
Aşağıdaydın.
Kaçık geldi.
Oo.
Arıyor.
Evet.
Ya geldi. Hemen kaç.
Evet, çok güzel oldu. Çok güzel oynadınız değil mi bugün Musab? Hadi görüşürüz arkadaşlar de.
Görüşürüz arkadaşlar.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Videoyu beğenmeyi